Merhaba, Sayın Avukat Celal Ülgen'le beraberiz. Kendisi bildiğiniz gibi e, Oda T V sanıkları Barış, e, iki Barış'ın avukatı. E, iki Barış gazeteci son yılların yetiştiği, en iyi yetişen gazetecileri arasında. Ancak maalesef e, bir on yıl önce gene tutuklandılar. on yıl olmadı pardon. E, beş altı yıl önce tutuklandılar. Şimdi gene tutuklandılar. Ee, size sormak istiyorum.
on yıla doğru.
Neden Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan hem beş yıl önce, altı yıl önce hedefti hem de şimdi gene böyle bir olayla karşılaştı acaba?
Evet, e, şimdi biliyorsunuz e, beş altı yıl demeyelim de tam dokuz yıl. dokuz yıl önce e, FETÖ yargısı tarafından tutuklanmıştı e, ve uzun süre cezaevinde kaldılar. O dönemde tutuklanmasının nedeni FETÖ'nün e, tabiri caizse e, yuvasına çöp sokmuşlardı. E, şimdi aradan dokuz yıl zaman geçti. Yine hala Metastaz isimli kitaplarında FETÖ'nün ne kadar etkili olduğunu ve e, ne kadar işte FETÖ pazarlarının kurulduğunu ve e, devlet içerisine tarikatlar eliyle ne kadar sızdıklarını anlatmaya çalışıyorlardı. Ve yeni Metastaz iki diye ikinci kitapları yayına girecekti. Çok az bir zaman kalmıştı. E, bu süreçte bu kez devlet sırrının ifşa edilmesi bahane edilerek e, yeni bir tutukluluk geldi. Neden tutuklanıyorlar gazeteciler? Barışlar neden tutukluyor? İşte Hülya Kılınç, Murat Ağırel, en son günlerde Müyesser Yıldız, İsmail Türkel. Ne oluyor? Yani bu gazeteciler gazeteciliklerini bıraktılar, gazete gazeteci olmayı bıraktılar da hepsi birden casus olmayı mı tercih ettiler diye bir soru sorulduğu zaman bunun işin doğasına uygun olmadığı hemen anlaşılıyor. Demek ki etkin gazetecilik yapmaktan, muhalif gazetecilik yapmaktan hoşlanmayan bir siyasi iktidar var ve bu siyasi iktidar gözlerinin üstünde kaşın var, sen o zaman tutuklanmalısın diyerek böyle bir yöntem uyguluyor. Bu çok açık ve net görünüyor Türkiye'de. Biliyorsunuz gazeteciler Halkın haber alma hakkını karşılayan ve onların özgürlük penceresi olan bir meslektir. Bu nedenle de namuslu gazeteci, erdemli gazeteci kalemini satmaz, özellikle iktidara satmaz, sürekli muhalefet görevi görerek e, halkın eksiklik duyduğu, halktan gizlenen bilgileri onlarla paylaşırlar. Bu da siyasi iktidarların hoşuna gitmiyor. İşte Barışların başına gelenlerin temel nedenlerinden birisi bu.
Evet, yirmi dört Haziran'da ilk duruşması yapılacakmış diye okudum ben.
Doğru.
Siz iddianameyi de e, bayağı incelemişsiniz ve in, in, bazı belgelerden intihal yapıldığını da yazmışsınız. Onu da gördüm.
Tabii. Tabii.
E, ne, tam olarak neyle suçlanıyor şimdi Barış, iki Barış ve diğer e, tutuklu gazeteciler?
Şimdi şöyle, evet, şöyle söyleyelim. Ee, Oda T V diyelim. Hem Barış Terkoğlu, hem Barış Pehlivan, hem de Hülya Kılınç ee, bir MİT şehit düşmüş bir MİT mensubunun e, cenazesinden fotoğraflar verdikleri gerekçesiyle e, devlet sırrını, yani MİT mensubunun e, ailesinin isimlerini, ailesinin kimliklerini, e, MİT mensubunun kimliklerini açıkladıklarından bahisle tutuklandılar. Ama bunun çok saçma olduğu, bununla bir sonuç elde edemeyeceklerini anladıkları için bunu bir devlet sırrı kabul edip devlet sırrının ifşası nedeniyle iddianame düzenlediler. Aslında iddianamede her iki suç var. Ama aslında her iki suç birden işlenemez. Yani ya o ya o denmesi gerekir. MİT kanununda kalmış olsalardı iddianameyi asli cezada açmak zorunda kalacaklardı. Bu nedenle devlet sırrını ifşayı da koyarak davanın ağır cezada açılmasını sağladılar ve tutuklu kalmalarını sağladılar. Çünkü MİT kanunu asli cezada görülen daha hafif bir e, suçlamaydı. O suçlamanı, suçlamayı ağırlaştırmak için e, devlet sırrını ifşa suçu eklediler. Hemen belirtmek gerekir Doğan Bey, e, bizde devlet sırrını ifşa suçu e, Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz yirmi dokuzuncu maddesinde e, düzenlenmiştir. üç yüz yirmi yedide temin etme, devlet sırrını temin etme, işte üç yüz yirmi sekizde askeri ve siyasal casusluk, bunun gibi bu suçlar e, Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiş olup e, Devletin güvenliğini e, teminat altına almayı amaçlamıştır. Oysa devlet zaten kendisini yeteri kadar teminat altına alır. Devlet e, askeriyle, polisiyle, tedbirleriyle, e, T R T'siyle, her şeyle kendisini te- koruma altına alır. Aslında koruma altına alınması gereken bireylerin, fertlerin, yurttaşların özgürlüğüdür. Ama yurttaşların özgürlüğünü, özgürlüğü yerine siyasi iktidar kendisini devletle özdeşleştirerek devleti koruma altına alıyoruz diyerek aslında kendi yanlış fiillerinin dışarı aktarılmasını engellemek istemektedir.
Anladım.
O açıdan e, önümüzdeki günlerde de e, bu maddelerin daha etkin kullanılacağını ve Türkiye toplumu üzerinde bir susturma efekti yaratacağını düşünüyorum.
Yani benzer e, gazetecilere yönelik benzer olaylar artacak mı sizce? Ya da
Evet, bakın mesela e, bunu söylediğim ben, bunu anlattım, bunlar devam edecek dedim size söylediğim gibi. Henüz İsmail Dükel olayı ve e, Müyesser Yıldız olayı yoktu ortada, o da çıktı. O çıktı, askeri casusluk gibi bir e, iddiayla ortaya çıktılar. Askeri casusluk uyduramadıkları için devlet sırrını ifşaya döndüler. Şimdi bakın bu devlet sırrını ifşa e, hakikaten geniş olarak e, etkinlik alanı bulacak Türkiye'de. Şimdi kalkıp siz mesela siyasi iktidarın Libya'da niçin konuşlandığını anlatmaya kalktığınızda devlet sırrını ifşa etmiş olacaksınız. E böylece sizi suskunluğa itmiş olacaklar. Yani birisi soramayacak. Bizim dev, Libya'da ne işimiz var diye soramayacak. Veya sorduğu zaman da böyle karşılanacak. Gözaltılar gelecek, sabaha yakın ev aramaları gelecek ve bu şekilde devam edecek Türkiye'de. Öyle görünüyor.
e, mesela Libya konusunda Ümit Özdağ için de fezleke hazırlandı. O da e, şehit MİT mensuplarının isimlerini basın toplantısında açıkladı diye galiba. Böyle bir fezleke mecliste bekliyor.
Doğru, doğru.
E, Müye, Müyesser Yıldız bu, bu olay nedeniyle e, soruşturma başladı ama başka bir konuya geçti. Bir astsubay suçlamalarda astsubaydan bilgi aldığı şeklinde.
Çok farklı. Evet, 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 evet.
Orada bir suçlamada gözaltındaki ve tutuklamadaki suçlamalar farklılaştı galiba.
Çok farklı işte. Önce askeri ve siyasal casusluk iken bilgi aldı asker bir astsubaydan diye.
Evet.
Hem astsubayın e, psikolojik rahatsız olan birisi olduğu ortaya çıktı. Kendi avukatının sözleriyle savunmadaki.
İfade.
Hem de e, aniden askeri casusluk ve siyasi casusluk diye e, soruşturulurken soruşturmanın yönü değişti ve devlet sırrını ifşa oldu. Yani yine Barışların yargılandığı madde oldu.
Peki sizce mesela yirmi dört Haziran'da başlayacak dava da iddianame de ortada. Somut bir şey çıkabilir mi?
Soyut, somut bir şeyin çıkacağını hiç düşünmüyorum. Şimdi bir e, parantez açarak bir, şunu da söylemek gerekir. E, Ağır Ceza Mahkemesi e, çok değişik bir karar aldı ve dedi ki hem Barış Terkoğlu'nun avukatı hem Barış Pehlivan'ın avukatını, avukatlığını birlikte yapamazsınız. Hem Hülya Kılınç'ın avukatlığını birlikte yapamazsınız dedi. Bunun üzerine bir bölüşüm yaptık. Ben Hülya Kılınç'ın avukatını, avukatlığını yapacağım. Ee, Hüseyin Ersöz ve Kazım Yiğit Akalın e, Barış Pehlivan'ın avukatlığını yapacak. Serkan Günel de Barış Terkoğlu'nun avukatlığını yapacak. Bizi aynı kişinin avukatlığını yapma konusunda savunma zafiyeti var diye ayırmış oldular. E, işin temeli Hülya Kılınç'tan başladığı için, onun haberinden başladığı için ben Hülya Kılınç'ın avukatlığını yapma yolunu seçtim. Tabii Murat Ağırel'i de ben savunacağım. Ee, böylece bunu düzeltmiş olayım. Yani ben sürekli avukatlarıyım Barış Pehlivan'ın ve Barış Terkoğlu'nun ama bu davada yirmi dört Haziran'da Hülya Kılınç'ın avukatı olarak görüneceğim.
Anladım. Peki bu e, siz e, bütün sanı, sanıkları savunamaz mısınız?
Bunu da bilgi olarak vereyim.
Burada bilmediğimiz bir...
E, işte böyle bir şey çıkarttı. Aksi, aksi takdirde baroya yazacağım ve sizin avukatlığınızı iptal edeceğim, barodan avukat isteyeceğim diye bir ara karar çıkarttı. Böyle bir şey oldu ama şeyde ceza hukukunun temel ilkelerinden birisi savunmadan bütün sanıklar yararlanır ilkesidir. O nedenle e, yapacağımız savunma tabii ki hepsini e, devam edecektir ve benim Barışlarla ilgili e, avukat müvekkil ilişkim elbette devam edecek sonuna kadar. Ama o davada e, usulen e, Savunmayı ben yapmamış olacağım. Sadece e, Oda T V ve Hülya Kılınç'ın diyelim savunmasını yapacağım.
Evet. Bir de Oda T V hakkında bir kapatma kararı var ama Oda T V değişik isimlerle yayınını sürdürmek durumunda kaldı.
Yanlış bir karar, evet, yani yanlış bir karar. E, nitekim ne kadar boş olduğunu gördüler. Oda T V bir, Oda T V iki, Oda T V üç, Oda T V dört diye yayınlamak zorunda kaldık. Şu anda Oda T V dörtte yayına devam ediyoruz. E, bu erişimin engellenmesi aslında bir e, kapatma davası değildir ama bunlar erişimin engellenmesi kararını bir kapatma davası gibi algıladılar ve böyle kullanmak istediler. Şu anda yayına e, ulaşıyoruz, yayın yapabiliyoruz yani Oda T V olarak.
Evet. Ee, sayılarınızda bir düşüş oldu mu? Oda T V'nin ismi değiştiği için. O konuda bir, bir bilginiz var mı?
Hayır, çok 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 şey e, etkili bir izleyici sayısı var. E, size bir örnek söylemek istiyorum. Mesela bir makale yazdığınız zaman onun tıklanma sayısı veya okunma sayısı e, tirajı yüksek olan gazetelerin sayısını e, çok fazla geçiyor. Zaten e, yani sosyal medyada da öyle. Sosyal medyada da mesela Barışlarla, işte Müyesser'le ilgili bir paylaşım yaptığım zaman onun bin, bir, bin beş, bir milyon beş yüz bin kişi tarafından e, okunduğunu gördük. Yani böyle bir tiraj yok şeyde, Türkiye'de gazetelerde.
Yani büyük gazetelere geçiyor demek istiyorsunuz değil mi?
Tabii geçiyor.
Büyük medya organlarının için.
Her, her zaman için geçer. Bir de şey alanı.
Ee, siz peki, evet.
Evet.
Siz Müyesser Yıldız'ı da savunacak mısınız? Onun avukatı mısınız aynı zamanda?
Müyesser Yıldız'ın davası Ankara'da ve Ankara'da devam edecek. Orada Erhan Tokatlı diye çok değerli bir arkadaşımız var. yirmi sekiz Şubat davasında da onunla omuz omuza e, savunma yapmıştı. Erhan Tokatlıoğlu asker kökenli bir arkadaşımızdır. E, savunmayı o, o ve arkadaşları yapacak.
Anladım. Ee, si, yani e, Müyesser Yıldız'ın davasından bir şey çıkar mı sizce iddianamesi? Henüz gerçi ortaya çıkmadı ama.
Şimdi önce korkuttu bizi, yani tabii askeri casusluk deyince böyle davaların mutlaka bir delilleri olması gerekir.
Acaba bilmeden, istemeden Müyesser bir hata mı yaptı? Onu aldattılar mı? Kumpas mı kurdular? Bilgiyi önce verip sonra da bu bilgiyi kime verdikleri servis mi ettiler diye düşündük. Ama sonra olayın devlet sırrını ifşaya dönmesinden sonra e, Müyesser'in böyle bir hataya düşmemiş olduğunu gördük. Daha rahatladık.
Evet, rahatladınız. Peki siz yıllarca Balyoz ve Ergenekon davalarında da avukatlık yaptınız ve zaten e, kamuoyu da sizi o davalardan sonra tanıdı. Balyoz ve Ergenekon davasında birçok kişi, binler, yüzlerce kişi tutuklandı, yüzlerce ay hapisler yatıldı. Birçok insan da öldü. Sonra bu davalar boşa çıktı. İnsanlar tabii yattıklarıyla ve işlerini kaybettikleriyle kaldılar.
Doğru.
Ee, gelecekte de böyle şeyler mi yaşayacağız acaba? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ikinci dalga bir e, Ergenekon e, hareketinin başlayacağı konusunda e, sosyal medyada bazı duyumlar vardı. Fakat bu duyumlardan sonra e, ikinci dalga diye karşımıza çıkan bu Oda T V davası oldu. Bu işin Oda T V davasıyla e, kalacağını düşünmüyorum doğrusu. E, biraz daha ilerleyebilir, biraz daha özgürlükleri kısıtlayıcı ve kamuoyunu korkutan e, tedbirler alınabilir siyasi iktidar tarafından. Çünkü siyasi iktidarın şu son anketlerinde oldukça puan kaybettiğini, tek başına e, önümüzdeki muhtemel e, yapılacak olan erken ya da genel seçimi kazanamayacağını görüyoruz. Acaba bu konuda e, toplumu biraz daha baskı altında tutup kendi tabanını konsolide ettiği takdirde kalıcılığını sürdürebilir mi diye bir deneme şeklinde bu özgürlük kısıtlamaları geliyor. Ama şunu açıklıkla söylemek istiyorum. Bu tedbirlerin hiçbirisi bu siyasi iktidarın gidiciliğini ertelemeyecektir. Çünkü e, insanlar artık büyük bir usanç ve bıkkınlık yaşamak e, durumunda kalmıştır. E, özellikle bu e, pandemi sürecinde e, birçok kişi işinden oldu. Birçok avukat, bağlı çalışan avukat işinden oldu. Ve insanlar e, geleceklerini kaybetmek üzere oldu. Başka ülkelerde e, bu süreci çok yakın takip eden iktidarlar e, bütün insanlara e, düşünce ayırmadan mesela çok yüksek miktarlarda e, paralar ödediler. E, fakat Türkiye bunu yapmadı. İşini kaybeden insanlara e, sadaka kabiliğinden çok düşük paralar verilmeye teklif edildi. Tam tersine işverenleri korumak için işçileri üç ay, şimdi de uzattılar bunu üç ay daha altı ay ücretsiz izin verme uygulaması başlattılar. Bu kabul edilecek bir durum değildir. Patronları kurtarmak için işçileri feda etmek, e, bunun bir müeyyidesi, bir yaptırımı elbette olacaktır ve bu sandığa da yansıyacaktır. Başka olumsuzluklar var. AK Parti'den kopan ve e, yeni siyasi oluşumlar var. Onlar da etkileyecektir. E, ayrıca e, Erdoğan'ın en başta yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu süreçteki pozisyonundan çok uzaklaşmış olması, sarayda yaşayan, saltanat süren bir kimliğe bürünmüş olması, büyük ölçüde mal varlıklarının bulunduğunun çeşitli vesilelerle açıklanmış olması bu gidişi, bu hızı daha da artıracaktır ve yakındaki muhtemel ilk seçimde elveda, elveda diyebileceğiz. Bunu açıklıkla yurttaşlara belirtmek istiyorum.
Peki. Ee, bir de siz e, e, ba, ba, barolar için ne düşünüyorsunuz? Barolar e, hakkında bir yasa hazırlığı var. Baro seçimleriyle ilgili.
Evet, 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 evet. Şimdi bu da barolardan da rahatsızlık oluyorlar. Bakın, Ankara Baro Başkanı ile Diyanet İşleri Başkanı arasındaki bir sürtüşmeyi hangi boyutlara getirdiler? Oysa ki e, Ankara Barosu da devletin bir kurumudur, Diyanet İşleri de bir kurumudur. İki kurum arasındaki çatışmada söylenmesi gereken şey e, barodan yana çıkmak ve Diyanet İşleri Başkanı'na sen kendi alanına çekil, İnsan yaşamına ve siyasete karışma demek varken tam tersi yapıldı. Bunun sonunda da baroları nasıl susturabiliriz? Nasıl sarı sendika yaratılmışsa ona benzer sarı baro yaratabiliriz? İktidarı elinde bulunduran bu güç, bu oligarşik yapı aslında hem adli mekanizmayı hem basın mekanizmasını da yandaş olarak kullanıyor, arka bahçesi olarak kullanıyor. Bu nedenle bir tek baro ve barolar kalmıştı. Şimdi baroların da susturulması için böyle bir yöntem var. Ben baroların doğrusu Adalet Bakanı'yla görüşme yapmasını, ve bir pazarlık içine girmesini, şunu yaparsak bu yasayı çeker misiniz gibi bir anlayışa girmesini de asla kabul etmiyorum ve içime sindirmiyorum. Barolar Adalet Bakanı'yla ya da iktidarla konuşarak meslektaşlarına bir hak bahşedemezler. Biz o hakkı kabul etmeyiz. Asla kabul etmeyiz. Barolar bağımsızlığını yitirir aksi takdirde. Avukatlar ne kadar bağımsızsa, ne kadar özgürse, baroların da o kadar bağımsız ve özgür olması gerekir. Önümüzdeki süreçte elindeki gücü kullanarak baroların sistemini değiştirse bile bu onların gidişini asla yavaşlatmayacaktır. Ondan sonra biz her zaman e, baroların yeniden eski ve özlenen statüsünü tekrar kurabiliriz. Ama Adalet Bakanı'yla ya da iktidarla anlaşarak bir sistemi kabul eden barolar olduğu takdirde bunu affetmek mümkün değil. Avukatlar asla bu durumu e, bağışlamayacaklardır, affetmeyeceklerdir.
Ee, bir de e, bu son korona kriz e, sürecinde çok sayıda avukatın işsiz kaldığını söylediniz. Var mı bu konuda elinizde bir e, rakam?
Çok var, çok. Öyle.
Ne, nasıl yani?
Bakın bazı avukatlar,
Büyük şirketlerde mi çalışanlar?
evet diyelim ki işte yüz yüz elli avukat çalıştıran şirketler var.
Evet.
Bunlar iş almadığı zaman avukatlara para veremediler ve sayılarının yani on bini bulan ölçüde bağlı çalışan avukatların çok müşkül durumda kaldıklarını biliyoruz. Söylemesi belki biraz çok tuhaf ve çok ayıp ama bu nedenle İstanbul Barosu askıda fatura sistemini meslektaşları için kurdu. Yani avukatların da elektrik ve su paralarını kendi meslektaşları şimdi ödemeye kalktı. Bu ne kadar e, müşkül duruma düştüğünü bir kesimin ve bu toplumun en üst düzeylerinde yaşaması gereken kesimin kendi elektrik ve su parasını, yazıhane kirasını ödeyemez duruma geldiklerini gösteriyor. E, bu konuda devletin hiçbir yardım yapmaması, aniden adliyeleri durdurdum, işte on beş Mayıs'a kadar, sonra on beş Haziran'a kadar e, kapandı demek, onların neyle geçineceğini düşünmemek devlete, sosyal devlete yakışmıyor. E bunun sonucunda her kesimden, çiftçilerden, e, işçilerden, avukatlardan, mimarlardan büyük zarar görenler oldu. Bu konuda devlet hiç kılını kıpırdatmadı.
Ee, peki o askıda fatura uygulamasına çok başvuran oldu mu acaba?
E, bayağı başarılı oldu. Yani diyelim ki yedi yüz sekiz yüz bin liralık askıdaki faturadan e, iki yüz bin lirası e, kaldı sadece.
Borç ödeme.
Geri kalan hemen hemen hepsi ödendi.
Anladım. Ee, şeyde başka batılı ülkelerde koronavirüs krizi başladıktan sonra e, işte avukat serbest çalışan bütün mesleklerde olduğu gibi avukatlara da ödemeler yapıldı. Önemli miktarlarda kay, şey karşılıksız yap, para yardımı yapıldı. Evet. Ancak Türkiye'de böyle bir şey yaşamadık. Bir de madem e, ortam daha da sertleşecek diyorsunuz, siz e, gençler çok sosyal medya kullanıyorlar. Gençlere bu konuda bir öneri, öneriniz olabilir mi? Sosyal medya konusunda başlarının derde girmemesi açısından.
Evet, elbette. Bir defa şunu açıklıkla söylemek gerekir. Söyleyecekleri bütün sözleri çok e, tartmaları gerekir. İki defa, üç defa düşünmeleri gerekir ve öyle paylaşmaları gerekir. Bir defa hiç kimseden e, siyasi iktidar mensubuna ve bir başkasına küfür içerecek, hakaret içerecek bir paylaşım yapmalarını, yapmamalarını, tam tersine e, genel eleştiri sınırları içerisinde, dozu yüksek de olsa eleştiri sınırları içerisinde kalmalarını, eleştiri yapmaktan kaçınmamalarını, korkmamalarını salık veriyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz bu güzel sohbet için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Doğan Bey.
Sağ olun.